Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni kanalımızda ilk videomuz M I A Teknoloji olacak. M I A, M I A, M I A, M I A Teknoloji ile ilgili güzel bir çalışma yapalım. Evet, durmak yok, yola devam diyorum ve sözü yasal uyara getiriyorum. Unutmadan hemen şey yapayım. Ee, burada anlatılanların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Bunlar tamamıyla kendi düşüncelerimdir diyorum ve sözü daha önceden yapmış olduğum bir çalışma, yapmış olduğum bir kanal çalışmasında e, MIATK hissesi tebrikler maşallah demişim ve bir ay önce çizmişiz. Bir ay önce alım noktasının yirmi dokuz, e, yirmi dokuz altmış sekiz, e, otuz bölgelerinden olduğunun bir çalışmasını yapmışız ve yukarıdaki hedeflerini belirlemişiz. Ee, öncelikle onu göstermek istedim ve bugünün şartlarına baktığımız zaman bizim çizmiş olduğumuz çizgiler, yani kanal çalışmamızdan itibaren yapmış olduğu zirve ortalama size e, bizim söylediğimiz çalışmanın haricinde yükseliş yaptığı yüzde yüz on altıya yakın, yani bir ayda yüzde yüz on altıya yakın bir yükseliş sergilemiş. Peki bizim böyle yükseliş sergileyip de yakalayabildiğimiz, yakalayabilmemiz için yapmamız gereken adımlar neydi? Bakın arkadaşlar, yukarıya doğru, yukarıya doğru yükseliş trendinde olduğunu öncelikle bir görebilmeliyiz. Şöyle baktığın zaman ne görüyorsun? Yükseliş trendi, değil mi? Tamam. Yükseliş trendinde haftalık arkadaşlar bu arada günlüğe de alabilirsiniz. Ama ben şimdi size bunu anlatmak adına e, yapmış olduğum bir çalışma. Benim buradaki bulmuş olduğum kanalın adı neydi? Fibonacci altı yüz on sekiz yedi yüz seksen altı bölgesinin Fibonacci'siydi arkadaşlar burası. Burası sağlam bir kanal. Burasının kırılabileceğini zaten düşünmediğimi daha önceden de söylemiştim ki kırılmadı, kırılmayacaktı arkadaşlar. Çünkü sağlam bir kanal. E, Fibonacci'ye göre de düzeltmesinin yapması gerektiği noktaymış arkadaşlar. Peki yukarıdaki bu yeşil kanal neyin nesi? Yani burada duruyor. Niye duruyor bu burada? Burası da onun buralardan satış yiyebileceğini ve buralara kadar Fibonacci'nin e, düzeltmelerinin de buralardan artık oluşabileceğini, buralardan belki geri çekilmeler oluşabileceğinin dikkate alınması gerektiği olan nokta olarak belirlemişiz ve buralardan ufak ufak satışlar yiyor. Peki bizim bundan sonra e, yani çalışmamıza göre beklediğimiz nokta ne olabilir? Düşen bir beyaz çizgiyle düşen bir trendimiz varmış ve düşen trendimizi bu bölgede haftalıkta kırmış. Yani buraya kadar gelmiş ve e, burnunu fitille atmış. Ben demiş önümüzdeki haftalarda kalıcılığımı sağlayacağım. Kalıcılığını nerede sağlamış? Bizim sarı ikinci kanalımızın üstünde sağladığından kaynaklı yukarıdaki ikinci sarı kanalımıza kadar Yürümüş gitmiş. Peki burayı fitil olarak geçtiğinden kaynaklı bir sonraki mum tam üstünde kalıcılık, bundaki gibi kalıcılık sağlamadığından dolayı ne yapmış? E, fitili geçtiğinden dolayı aşağı doğru ufak bir düzeltmesini yapmış. Tekrardan yukarıya doğru atmış. Üstünde aslında haftayı kalıcılıkta kapatmış. Peki tahtacı bunu sürmek isterse hedefi ne olur arkadaşlar? Hemen söyleyelim. Yukarıdaki mavi ve sarı kesişim olan nokta altmış altı nokta altmış beştir arkadaşlar. Peki bizim yeşil kanalımız neydi? Buradan satış yiyebileceğini ve geriye doğru bir, bir miktar çekilebileceğinin aslında sinyallerini e, bu yeşil kanallar verebilir. Nasıl burası altta bir destek olarak çalıştıysa yukarıdaki satış yiyebileceği bölgeleri bu şekilde belirlediğimizi şimdiden söylemek isterim. Peki geriye doğru çekildiği zaman bize ilk etapta ne gözlenebilir, ne yapılması gerekebilir, nerelere kadar düşebilir, nerelere düşerse korkmayalım diye sorarsanız da o da kırk sekiz nokta otuz iki, kırk sekiz yirmi bölgeleri bizim için önemli bir e, destektir arkadaşlar. Burası bir destek olarak çalışır. Hem yükseliş trendine devam eden bir kanalın üstünde çalışma olur. Bir de e, aradaki e, daha önce direnç olan bir kanal e, çizgimiz e, daha sonra da burada destek olarak da çalışabilecek bir noktadadır. Ama e, şunu söyleyebilirim ki çok sağlam bir destek olarak da çalışmayabilir. Çünkü çok sağlam bir destek değil. Buradaki gibi sağlam bir kanal değil arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. E, sert bir e, endeksin düzeltmesinde burasının sağlam bir şekilde kırılabileceğini şimdiden söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Ama farkındaysanız bizim M I A Teknoloji'nin çalışmış olduğu aslında en güzel yükseliş kanalları daha güzel çalışıyor arkadaşlar. Ara destek dirençlerdense e, yükseliş trendindeki çizgilerimiz daha iyi çalıştığını söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz ama o zaman bir toparlayalım arkadaşlar. M I A Teknoloji'ye önümüzdeki hafta eğer yükselişine devam edecekse ilk etapta altmış altı altmış beş bölgeleri beklenebilir. Peki buradaki elli yedi elli beş bölgeleri geçilmediği sürece arkadaşlar, geçilmediği sürece aşağıda bizim e, şurada tam şurayı alırsak kırk sekiz altmış beş ve kırk yedi yetmiş sekiz bölgelerine kadar geri çekilmeler beklenilebilir diyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.